Yani ayeti tam hatırlay- hatırlayabilecek miyim bilmiyorum ama Ahzab suresinde Estağfirullah Bismillah. Ya eyyühellezine amenu izâ nekahtumul mu'minâti thumma tallaktumuhunne min qabli en temessuhunne femâ lekum aleyhinne min addetin ta'tettûneha femetti'uhunne ve serrihuhunne serahan cemîlâ. Yani ayette ne diyor? Ey inananlar, ne yapın? Mümin kadınları nikahlayıp sonra onları boşadığınızda, ama boşama arada herhangi bir temas söz konusu, zifaf dedin ya, min kable en temessuhunne.
Evet hocam.
Bak, min kable en temessuhunne. Onlara dokunmadan, yani karı koca ilişkileri yaşamadan boşarsanız, sümme tallaktumuhunne min kable en temessuhunne femâ lekum aleyhinne min addetin. Onlar için bekleyecekleri ne yoktur? Veya sizin onlar için bekleyeceğiniz bir iddet söz konusu değildir. Femetti'uhunne, onlara ne yapın? Müt'a verin. Ve serrihuhunne serahan cemila. Onlara ne yapın? İki medeni insan gibi salıverin. Herkes yoluna değil. Kural, ayet tam olarak bu. Böyle olaya baktığınızda, şimdi bir kadınla nikah yaptınız, olur mu öyle bir şey diye düşünebilirsiniz. Nikah yaptınız, karı koca ilişkileri olmadan boşadınız. Olur. Böyle şeyler çok oluyor biliyor musunuz? Yani nikah yapılıyor. Düğün mesela merasiminde taraflar birbirleriyle başlıyor kavga. Benim oturduğum İstanbul'da bir ev vardı. Evin tam karşısında, tam karşısında balkondan böyle baktığımda karşıda şey vardı. E, düğün salonu vardı. İnanın genellikle düğün salonlarında hep geceler olur. Bir kavga gürültü başlardı. Düğünden çıkarken insan kavga eder mi? Kimle? Kız tarafıyla erkek tarafı kavga ediyor. Çoğu zaman bu tür hadiseler çok yaşandı. Ve sizin de bize kulak veren insanların da. Ve böyle olup da daha henüz nikah yapıp o muradına eremeden evlenmiş çok şey insanlar vardır. Yani bunu böyle mantıksız bir soru gibi düşünmeyin lütfen. Bunun çokça ne, ne vardır?
Örnekleri var.
Örnekleri vardır. Peki bu durumda zifaf yaşanmamış, herhangi karı koca ilişkileri yaşanmamış. Bu durumda boşanan kadın üç veya artık bir defa da olsa bu boşamanın adına ne diyoruz biz? Bayin talak diyoruz.
Vay.
Bakın bayin talak diyoruz. Bayin talak, bayin talak ne demek? Yani artık yeniden bir evlilik yapmadıkça, yeniden nikahlanmadıkça ne olmaz? Şey geçer, yani rici talakta ne diyor? Dönüş, sulh olduklarında, barıştıklarında ne olabilir? Ne olabilir? Karı koca olabilirler. Ama bunun da yeniden evlenmeden, yeniden nikah yapmadan ne yapamazsınız? Karı koca ilişkisi, pardon, yani yaşayamazsınız.
Ya, evet.
Fakat sorunuzun arasında şunu mu anladım ben? Üç defa peş peşe ifadesi geçti sanıyorum.
Evet hocam.
Şimdi İslam fakihlerinin birçoğuna göre Bir anda bir kişinin boşama amacıyla üç talakı peş peşe yapması, evet kaç tane söylediyse o kadar geçerlidir. Ama şöyle de düşünenler var. Müteahhirin uleması daha çok ona bakar. Bir insan bir defa boşayacağı bir eşini üç defa boşaması ne anlama gelebilir? Anne biri diğerlerinin teyidi, tekrarı anlamında olacağı için bunu bir de sayanlar aynı mecliste, aynı ortamda birden fazla boşamayı tek kabul eden de ne vardır? Müçtehit alim vardır. Evet. Yani kısaca olayı bu ihtilafı bir tarafa bırakırsak, evet zifaftan önceki boşamak bayin talaktır. Sayısı üç müdür, bir midir? Tarafların durumuna göre ne yapılabilir? İhtilafla birlikte kesin bir defa bir boşamadır. Yeniden eğer bir kabul edersek diğer iki haklarıyla yeniden evlenerek, nikah yaparak bir araya gelinebilir. Eğer üç kabul edersek bütün bağlar kopmuştur. Evet.